Memur arkadaşlarımız size bilgilendirme yapmadılar mı? Yaptılar değil mi? Durduracaksınız. Yayaların önceliği olacak. Niye yayaların önceliği var peki?
Karşıya geçebilirsiniz bu şekilde.
Abi ne yapıyorsun? Durdurduk orayı. Geçiyor muyuz? Evet efendim. Bugün İçişleri Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda ülke genelinde bir uygulama yapılıyor. Yayaların geçişine ilişkin bir farkındalık uygulaması yapıyoruz. Evet, burada bazı bilgilendirmeler var çocuklara yönelik. Görüşmek üzere. İyi yolculuklar diliyoruz. Tabii bu kuralları ne kadar riayet edilirse trafikteki ölüm oranları da o kadar veya kaza oranları da o kadar azaldığını hepimiz istatistiklerden biliyoruz. Türkiye'nin bu konuda son yıllarda çok etkin çalışması var. Trafik kazalarında da ve ölümlü trafik kazalarında belirgin bir azalış var.